Amerika endeksleri Cuma seans sonundaki volatilitenin ardından sallantılı bir günü geride bıraktı. Güne negatif başlangıç yapan endeksler kayıplarının büyük kısmını geri almayı başarırken S and P beş yüz ve Nasdaq endeksi günü değer kaybıyla, Dow Jones endeksi yatay pozitif bir kapanışla sonlandırdı. Beklentilerin üzerinde açıklanan enflasyon verileri sonrasında kritik öneme sahip Şubat ayı tüfe verisi bugün açıklanacak. Piyasa katılımcılarının beklentisi aylıkta yüzde sıfır nokta dört, yıllıkta ise yüzde üç nokta bir olarak öne çıkıyor. Haber akışının zayıf olduğu haftanın ilk işlem gününde tüm odak enflasyon verisine çevrilmiş durumda. Veri öncesi seansında S and P beş yüz endeksi yüzde sıfır nokta on bir değer kaybıyla yatay negatif kapandı ve günü beş bin yüz on yedi puan seviyesinde tamamladı. Endekste ham madde sektörü yüzde bir nokta on üç primle dikkat çekerken, kimyasallar yüzde bir nokta otuz iki, metal madenciliği yüzde bir nokta on beş değer kazandı. Enerji sektörü yüzde bir, temel tüketim yüzde sıfır nokta elli sekiz primlerle pozitif alanda fiyatlandılar. Zayıf performans gösteren sektörlere baktığımızda endüstriyeller yüzde sıfır nokta elli üç, takdirsel tüketim ve gayrimenkul ise yüzde sıfır nokta kırk dokuz değer kayıpları yaşadılar. Nasdaq Teknoloji Endeksinde ise yüzde sıfır nokta kırk bir oranında değer kaybı izlendi. Teknoloji şirketleri genel anlamda nispeten zayıf bir performans gösterdi. Dow Jones Endeksi yatay kapandı. Telekom yüzde bir nokta yetmiş dört, sağlık yüzde bir nokta kırk yedi, ham madde yüzde bir nokta dört oranında primlendi. Endüstriyeller ise yüzde bir nokta yirmi yedilik değer kaybıyla en zayıf performans gösteren sektör oldu. Avrupa endekslerinde ise risk iştahının zayıf olduğu bir gün geride kaldı. Euro Stoxx elli endeksi yüzde sıfır nokta altmış iki, F T S E yüz yüzde sıfır nokta on iki, C A C kırk yüzde sıfır nokta on, DAX yüzde sıfır nokta otuz sekizlik değer kayıplarıyla günü tamamladı. Bugün Amerika enflasyon verileriyle saatlik kazançlar günün en önemli verileri olarak dikkat çekiyor. Geçen haftayı yüzde bir kayıpla tamamlayan dolar endeksi günün ilk yarısında yüz iki yedi yüz bölgesinde yatay seyir izledi. Amerika açılışıyla birlikte hareketlenen endeks, bugünkü Amerika enflasyon verisi öncesinde yönünü yukarı çevirerek yüz iki dokuz yüz otuz üç seviyesine kadar yükseldikten sonra günü yüz iki sekiz yüz altmış bölgesinde tamamladı. Japon yeni hariç tüm G on para birimleri karşısında değer kazanan dolar en fazla sterlin ve İsveç kronu karşısında değerlendi. Amerika açılışına kadar bir sıfır dokuz kırk ila bir sıfır dokuz kırk beş bölgesinde yatay seyir izleyen euro dolar paritesi, Amerika açılışından sonra bir sıfır dokuz on beşe kadar geriledi. Parite günü yüzde sıfır nokta bir kayıpla bir sıfır dokuz yirmi altı bölgesinde tamamladı. Görece daha zayıf bir seyir izleyen sterlin dolar paritesi ise günün ilk bölümünde bir yirmi sekiz kırk ila bir yirmi sekiz altmış bandında işlem gördükten sonra yaklaşık yüzde sıfır nokta otuz beş kayıpla bir yirmi sekiz on bölgesinde günü sonlandırdı. Seans boyunca yön bulmakta zorlanan dolar Japon yeni paritesi en düşük yüz kırk altı kırk dokuz, en yüksek yüz kırk yedi on altı seviyesini kaydettikten sonra günü yüzde sıfır nokta sıfır sekiz kayıpla yüz kırk altı doksan beş seviyesinde sonlandırdı.
Dün gelişmiş ülke tahvil getirilerinin genişlediği gözlendi. iki yıl vadeli Amerikan tahvilinin getirisi altı baz puan genişleyerek yüzde dört nokta elli üç, on yıl vadeli tahvilin getirisi iki nokta üç baz puan genişleyerek yüzde dört nokta on ve otuz yıl vadeli tahvilin getirisi bir nokta bir baz puan genişleyerek yüzde dört nokta yirmi altı seviyesinde işlem gördü. Diğer gelişmiş ülke tahvillerinde on yıl vadeli Birleşik Krallık tahvilinin getirisi sıfır nokta iki baz puan daralarak yüzde üç nokta doksan yedi seviyesinde işlem görürken, Almanya tahvilinin getirisi üç nokta altı baz puan genişleyerek yüzde iki nokta otuz, İtalya tahvilinin getirisi dört nokta altı baz puan genişleyerek yüzde üç nokta altmış iki seviyesinde günü tamamladı. Gelişmekte olan ülke on yıllık tahvil getirilerinde genel olarak genişleme izlenirken, Türkiye on yıllık getirisinde üç nokta altı baz puan daralma kaydedildi. Türkiye Hazine Euro tahvillerinde yirmi beş ila kırk sent değer kazancı görüldü. beş yıl vadeli ülke risk primi ise üç yüz yirmi seviyesinde işlem gördü. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.